Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni yaptığım e, aleti göstereceğim size Minecraft'ta. Bir sürü zırhlı atım var. Ama arkadaşlar, onlar benim koyduğum çitte rahat yaşayamıyorlardı. Onları bıraktım. Arkadaşlar, bugün kendime su havuzu yaptım. Yani bayağı yüksek bir tane Luna Parklarda bile olacak bir şey. Bayağı güzel anlayacağınız. Gel buraya. Gel buraya gel. Arkadaşlar, bu burada kalsın. Ben size havuz hakkında bilgiler vereceğim şimdi. İkincisi burada atımın. Bu ilk atım. Arkadaşlar, şimdi bu merdivenlerden falan bayağı uzun bir şey. Arkadaşlar, bunun e, eni miydi, uzunluğu muydu işte. Dik uzunluğu otuz beş e, küp bu küp uzunluğunda. Burada böyle bekleme yeri var. Bu su havuzu sudan, altından ve diamond, elmastan oluşuyor. Atımız çıkmış sudan. Arkadaşlar, atlıyorum. Durun. Şu an düşmem gerekmiyor mu? Neyse. Arkadaşlar, atladım. Woohoo! Arkadaşlar, çok eğlenceli yalnız ya. Cidden yaşıyorsunuz onu. Nasıl olmuş? Kıramıyoruz. Neden kıramıyorsunuz? Çünkü tombul insanlar bunun üstüne atlarsa kırılmasın. Ah! Enderman. Enderman, bakma bakma bakma. Bakarsa ölürüz. Bakma. Bakma bakma bakma. Bakma. Çok ışınlanıyor. Şu an sinir oldum. Arkadaşlar, Enderman gelmiş. Dur, yanına gideceğim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Enderman abi. Mü. Nereye gitti o? Orada. Al sana. Ah, bana vurdu lan. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Yaratıcı. Sen kimsin, hayırdır? Hani? Hayırdır sana? Topuk çekti tabi, yaratıcı oldu ki şimdi. Hayırdır? Hayırdır? Arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar, böyle güzel bir tane su parkı yaptım. Bu tam olarak on beş dakikam falan aldı. Burada size şöyle göstereyim. Buradan böyle e, bir yirmi küp düşüyorsunuz. Buradan böyle azıcık e, yedi küp boyunca aşağı düşüyorsunuz. Ondan sonra böyle uzun bir süre daha devam ediyorsunuz. Arkadaşlar, bunun nasıl yaptığımın bir videosunu gel videosunun gelmesini istiyorsanız e, bu videoyu tamı tamına on beş like gelsin. on beş like gelirse bunun su kaydırağının bu su kaydırağının nasıl yapıldığını size diğerki videomda göstereceğim arkadaşlar. Ama on beş like gerek. on beş like atarsanız yapacağım. Ve arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.